Bakayım Abdullah Bey.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Nerelisiniz?
Ben Arakanlıyım hocam.
Arakanlı.
Evet.
Ne iş yaparsınız?
Zaten kendi şey yerimi açtım.
Dükkanınız öyle mi?
Evet.
His,
Ama Arakan'da orada bir Ara Bangladeş'te şeylerde hepsi de Hisar'dan kaldı talebesiyim yani.
Hisar Turizm'i tanıyor musun?
Tanıyorum, iyi tanıyorum.
Nasıl Hisar Turizm?
Hisar Turizmi çok şahanedir. Çok güzel bir hizmet, yani hizmet, hizmet veriyorlar. Ama güzeldir abi. Biz e, Bangladeş'te bir şey var ya, e, kurs talebesiyim.
Ha.
Resmi olarak değil, resmi olarak ben önce doksan altıda, doksan bitirmişim.
Bizim orada yurt var mı?
Var. Bangladeş'te var, Arakan'da da önce var.
Hı.
Ondan sonra olaylardan dolayı biraz sık durdular.
Türkiye'ye geldiniz mi?
Türkiye hiç gelmedi.
Öyle mi?
Ayağını bastırmadı.
Seni davet edeyim Türkiye'ye.
İnşallah ama sokaklarda biliyor.
Öyle mi?
Evet.
Var mı bir şey diyeceğin Hisar Turizm için?
Hisar Turizm'e bir şey diyeceğim yok. Onlara aynı hizmetten devam etsin diyeceğim.
Hizmetler nasıl? Hocalar nasıl?
En güzel, şahane, süperdir.
Oldu.
Teşekkür ederim kardeşim.
Sağ ol.